Merhaba sevgili Trend Sektör programı izleyicileri. Bugün sizlere Tekirdağ Çerkezköy'den sesleniyoruz efendim. GÜNAŞ ELEKTRONİK adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın satış müdürü Yunus Emre Aşık bulunuyor. Bakalım bizlere neler anlatacak. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. GÜNAŞ ELEKTRONİK ne zaman, nasıl kuruldu?
GÜNAŞ ELEKTRONİK 19 Aralık 2019'da Mehmet Gün ve Nihat Aşık ortaklığında kuruldu.
Evet.
Firmamızın üretim tesisi Gaziantep'tedir.
Şu an satış mağazasındayız.
Şu an evet, Çerkezköy satış mağazasındayız.
Evet. Peki üretim yapıyorsunuz. Üretimde nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretim yapıyoruz. Sektörümüz gereği aslında ciddi bir iş yapıyoruz. Çünkü hayatın her alanında kullanılan bir ürün ortaya çıkarıyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani yanlış ve hata payı sıfır olmak zorunda.
Tüm prosedürlere uygun çalışıyorsunuz.
Bunun için kesinlikle resmi tarafında ve nasıl diyeyim, üretime uygunluk açısından her türlü prosedürü en had safhada göz önünde bulundurarak ortaya kaliteli ürünler çıkarıyoruz.
Peki bu teraziler yaşamın hangi alanlarında kullanılıyor?
Aslında yaşamın her alanında kullanılıyor. Şöyle ifade etmek gerekirse yediğimiz içtiğimiz ürünlerin üretiminden başlıyor. Giydiğimiz elbisenin, ayağımıza giydiğimiz ayakkabının üretiminden yani bize gelişine kadar her alanda yani tartıma, teraziye, basküle ihtiyaç duyuluyor. Endüstriyel alanda yani normal bir pazarda bile, markette bile her alanda olduğu gibi hayatın her alanında teraziye ve tartım aletlerine ihtiyaç duyuyor insan.
Çok farklı boyutlarda görüyoruz ürünleri.
Evet.
Siz de ihtiyaca ve isteğe göre üretim yapıyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. Yani müşterimizin bize geldiği sektör fark etmeksizin herhangi bir sektör yani ayırt etmiyoruz. Bizden istediği ürünü en güzel, en kaliteli ve en teknik donanımlı şekilde teslim ediyoruz. Ve tabii ki teslim etmekle kalmayıp arkasından teknik desteği de her türlü müşterimize sunuyoruz.
Kullanımı kolay mı peki?
Aslında ürünün kullanım amacına göre değişiyor.
Hı hı.
Normal bir baskül yani basit her vatandaşın kullanacağı bir şekilde ama endüstriyel alana ve sanayi alanına girdiğimizde ürünler biraz daha teknik donanımı arttığı için kullanımı biraz daha zorlaşıyor diyebilirim.
Siz bu konuda destek veriyorsunuz ama, değil mi?
Tabii sadece biz burada Çerkezköy mağazamız olarak kalmıyor. Türkiye geneli 300'e yakın şubemiz ve servis ağımızla yani her türlü teknik desteği ve donanımı müşterimize sunuyoruz.
Evet. Çok güzel. GÜNAŞ ELEKTRONİK neden tercih ediliyor? Farkınız nedir sektörde?
Farkımız bizim diğer firmalar gibi merdiven altında üretim yapmayış olmamız ve yaklaşık bir 15-20 seneden beri bu sektörün içinde olan, ikisi de abim olan Mehmet Gün ve Nihat Aşık'ın Özverisi, çabası ve azmiyle müşterilere kendimizi kanıtlamış olmamız ve ortaya çıkardığımız kaliteli ürünler.
Çok güzel. Kutluyoruz efendim. Değerli müşterilerinize ödeme kolaylığı da sağlıyor musunuz?
Tabii kesinlikle ödemede her türlü kolaylığı sağlıyoruz. Kredi kartı, nakit, hepsi mevcut.
Ürünler garantili mi?
Ürünlerimiz 2 yıl garantili.
Peki bu ürünler Türkiye'nin nerelerine gidiyor? Nerede satışı gerçekleşiyor?
Az önce de ifade ettiğim gibi Gaziantep üretim tesisimizden çıkan her bir ürün Türkiye'nin dört bir yanına dağıtılmaktadır. Daha sonrasında Türkiye geneli 300'e yakın servis ve bayimizle beraber bunlara müşterilerimiz her türlü her kolaylıkla ulaşabilir yani.
Evet. Şimdi tabii izleyicilerimiz merak ediyorlar. Biz nasıl ulaşacağız? Günaş Elektronik'e diyorlar. Nasıl ulaşacaklar?
İnternet aracılığıyla, Instagram aracılığıyla ve WhatsApp numaralarımızdan bize ulaşarak Günaş Elektronik ürünlerine her daim ulaşabilirsiniz.
Peki firmamız kısa zamanda büyük bir ivme kaydetti. Hedefleriniz neler?
Kesinlikle. Hedeflerimiz öncelikle ülkemizde pazara büyük bir hakimiyet kurmak bu sektörde. Daha sonrasında yani ithalat, ihracata önem vermek, yurt dışına açılmak, orada da kendimizi kanıtlamak.
Hı hı. Evet. Biraz da ekibinizden bahseder misiniz bize?
Gaziantep ekibimiz şu anda 26 kişi şekilde yani işlerine özen göstererek devam ediyorlar. Gaziantep'teki üretim tesisimiz az önce de ifade ettiğim gibi 1800 metrekare alana sahip ve yaklaşık 26 kişi çalışıyor.
Evet. Hepsi alanında uzman.
Hepsi alanında uzman. Zaten müşterilerimize sunduğumuz ürünlerin kalitesi de buradan geliyor. Her bir çalışanımızı ayrı bir şekilde tebrik ediyoruz buradan. Bu şekilde.
Biz de başarılar diliyoruz tüm ekibinize.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Terazilerimiz hassas terazi.
Evet.
Dolayısıyla tamamen doğru ölçüyor.
Kesinlikle.
Hiçbir şekilde hata payı yok.
Deneyebiliriz karşınızda.
Hay hay. Çok teşekkür ediyoruz. Yunus Emre Aşık'a başarılarının devamını diliyoruz efendim firmamıza.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.